Yukarıdaki bilgiler doğru ve yanlış olarak değerlendiriliyor. Buna göre değerlendirmenin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye söylüyor. Şimdi diyor ki modern yaşam her yönüyle enerji kaynaklarına bağlıdır. Arkadaş zaten enerjisiz yaşayamayız. Isı enerjisi ile elde edilen buhar yardımıyla hareket enerjisi elde edilebilir. Zaten ilk başlangıçta trenler buhar enerjisiyle çalışıyordu. Bu da doğrudur. Durgun haldeki suyun sahip olduğu potansiyel enerji önce türbinleri döndürerek hareket enerjisine, daha sonra da elektrik enerjisine ve ışığa dönüşür. Arkadaş barajlardaki enerji dönüşümleri bu şekilde oluyordu. Bunu dersin içerisinde anlattım. Enerjinin yönü, bileşeni ve uygulama noktası gibi vektörel bir özelliği yoktur. Evet, enerji vektörel değil, skalerdir. Öyleyse bu da doğrudur. Bir sporcunun gücü birim zamanda hareket enerjisine dönüştürdüğü kas enerjisiyle ölçülür. Birim zamandaki yapılan iş ya da dönüştürülen enerji bizim için güç demekti. Bu da doğrudur. Öyleyse bu önermelerin hepsi doğru. beş tane doğru, sıfır yanlış olacak. Doğru cevabımız Edirne.
Bir daha okuyorum.